Merhaba değerli takipçiler. Barış'la Nisa, Barış Murat Yağcı'yla Nisa Bölükbaşı şimdi de yanaktan öpüşme fotoğraflarıyla, paylaşımlarıyla gündeme geldiler. Evet, bir P R çalışması gibi duruyor, bir P R çalışması gibi duruyor ama P R çalışması da olsa P R çalışmasının gerisinde bir aşk olamaz mı diye sosyal medyada yığınla yüzlerce binlerce soru var ve onlara karşılık asla öyle bir şey yoktur, onlar kardeş gibi diyenler de var ve, ve, e, başka şeyler yazanlar, paylaşanlar da var. Peki kardeşlik mi, P R mı, yoksa aşk mı? Bu sorunun cevabını biraz sonra bu videoda izleyeceksiniz. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Lütfen peşin peşin beğen yapın ve abone değilseniz abone olun kanalıma. Görüyorsunuz en kaliteli yorumlar. Herkes yorum yapabilir ama en kaliteli, en gerçek yorumlar, en ilginç detaylar her zaman bu kanalda Bilal Ozcan T V'de. Lütfen, lütfen, e, izlemeye devam edin. Peki aralarında ne var? Barış Murat Yağcı Survivor'ın zirvesinde, Survivor iki bin yirminin zirvesindeydi. Finalde çok az farkla kaybetti Cemal'e. Hatta çoğu, e, insana göre ve fanlarına göre, bana aynı zamanda bana göre de, e, bana göre de, e, Barış Murat Yağcı, Barış Murat Yağcı Survivor'ın gerçek, gerçek, e, galibiydi, gerçek birincisiydi. Ancak Cemal Can, e, bir şekilde birinci oldu, birinci çıktı Survivor'dan. Peki o günler geride kaldı diyelim, o günlere dönmeyelim ve size şimdi, e, Barış Murat Yağcı ile Nisa'nın bu sabah Barış Murat Yağcı'nın paylaşıp da sonra kaldırdığı o çok ilginç videodan, e, söz edeceğim. Nisa yanağından öpüyordu ve yanağından okşuyordu. Barış Murat Yağcı bunu paylaştı ve sonra kaldırdı. Hemen kaldırdı. Neden kaldırdı? Çünkü, çünkü söylentilere göre bu bir P R çalışması, millet merak etsin ne olduğunu, e, medya üzerine üşüşsün sosyal medya diye. Nitekim öyle oldu. E, herkes paylaşımlarında yer verdi bu, e, videoya ve, e, altına da, videoların altına da, paylaşımların altına da binlerce yorum geldi. Binlerce, beş binlerce, on binlerce yorum geldi. E, gerçek ne biraz sonra söyleyeceğim. Ve akşam saatlerinde, akşama doğru ise değişik bir şey oldu.
Bu sefer Nisa kendisi paylaştı. Nisa yine direksiyonda Barış Murat Yağcı. Nisa yine öpüyor aynı şekilde, okşuyor yanağını Barış Murat Yağcı'nın ve kendisi paylaştı. Kendi storiesinde <laughs> paylaştı. Altında da bir saat, son bir saat şu kadar vakit diye devamlı geriye dönen, e, azalan bir zaman, e, bir e, geriye doğru giden bir zaman çizelgesi. Peki neydi olanlar, neydi bitenler? E, bu bir P R çalışması, bir reklam diyenler çok ağırlıkta. Benim de elbette bir fikrim var ama öncelikle şunu söyleyeyim. Onlar Çeşme'de, Alaçatı'da bir gece kulübünden çıkışta birlikte gece yarısı görüntülendiklerinde ve Barış Murat Yağcı ile Nisa birbirlerine sarıldıklarında ortada bir P R çalışması falan yoktu. Her şey gerçekti. Her şey gerçekti. O günü de asla unutmayalım. Hatırlayın, Acun Ilıcalı'nın evinden çıkmışlardı, yemeğinden çıkmışlardı ve bir gece kulübüne, eğlence mekanına gitmişlerdi. Oradan çıkışlarda ve ondan sonra da ben burada yaptığım yorumlarda bu konuda kendi fikrimi de söylemiştim. Yaşadıklarının bir aşk olabileceğinin de üzerinde basa basa durmuştum. Ve şöyle bir yorum vardı, onu da size aktarmıştım. Pek çok yorum vardı tabii de bir erkek kız kardeşiyle böyle önlü arkalı sıkı sıkı sarılabilir mi diye bir yorum vardı. Ee, neler söylemişti hayranları. Bana acil serum bağlayın, Barış gitti ben de öldüm diyen fanlar vardı. Ee, Sercan'la Barış arasında bir yaş fark var diye yazanlar vardı. Yani Sercan'la e, Nisa ile beraber olmak istediği için, onunla sevgili olmak istediği için Sercan'ı sübyancılıkla nitelendirenler, suçlayanlar Barış'la Sercan arasında bir yaş fark olduğunu unutmasınlar e, dediler. Unutmasın dediler. Asla öyle bir şey olamaz. İnsanlar sevgili olabilir. Aradaki bu kadar yaş farkı hiçbir zaman önemli değildir. Bizi bitirdin Barış diyen Barış hayranları, insanların duyguları değişebilir diyenler vardı. Barış kardeşim diyordu ya Nisa'ya. Ee, herkes herkes bir şey söylüyor ama Barış'ın fanları asla Nisa'yı sevgili olarak kabul etmiyorlar. Ne yaşıyorsanız yaşayın, sonuna kadar sizinleyiz diyenler de vardı. Sercan abi diyordu, Ersin abi gibi görüyorum diyordu. Ah be Nisa, niye yaptın bunu diyenler de vardı. Bugüne dönersek, bugüne dönersek, bugün ise bugün ise yine çok ilginç yorumlar var tabii. Nisa Barış'la sevgili mi? Peki şöyle sorayım size. Sevgili olsalar bir şey kaybederler mi? Bir şey kaybeder mi? Siz bir şey kaybeder misiniz onlar sevgili olsalar?
Barış'ın çok koyu kız fanları, on üç on dört yaşında fanlar bunu belki istemezler. Barış'ı kimseyle paylaşmak istemezler ama hayatın gerçeği neyse, bir insan birisini seviyorsa, sen de o insanı saygı duyuyorsan onun sevdiğine, onun ilişkisine de saygı duymak zorundasın. Öyle değil mi? Bazıları bağırıyor, çağırıyor, seni spamleriz ha, seni engelleriz ha diye bu yorumları yapan, bu paylaşımları yapanları tehdit ediyorlar. Öyle bir şeye gerek yok. Şimdi Barış Nisa'nın neden sevgilisi olamaz? Barış'la Nisa neden sevgilisi olamaz? Çünkü Barış, hatırlayın, olgun kadın sevdiğini söylemişti. Öyle değil mi? Barış sevgili olarak olgun kadınları beğendiğini, sevdiğini söylemişti. Nisa onun tarzında biri değil, Barış'ın söylemine bakarsak. Nisa, Barış'ın daha önceki sevgilileri gibi değil, o tarz bir kadın değil. Anlattığı kadın, Barış'ın anlattığı kadın tanımına hiç uymayan birisi Nisa. Nisa bir çocuk gibi davranıyor. Bir minyon bir kadın, minyon bir tip, bir çocuk gibi, ufak tefek bir çocuk gibi davranıyor. Tabii ki bir kadın olarak, dişi olarak gelişmiş bir insan. Ee, yani, yani Nisa ile Barış arasında bir şey olması Barış'ın söylemlerinden dolayı gerçek değil. Peki, e, acaba, acaba bu öpüşme videolarını paylaşarak, yanaktan da olsa okşama ve öpüşme videolarını paylaşarak çok mu abarttılar? Çok mu abarttılar? Eğer P R'sa abartı değildir ama P R içinde de aşk olabilir. Evet, P R anlaşmasına okey demişlerdir. Gelecek olan güzel bir maddi kazancı kaybetmemek adına okey demişlerdir. P R'sa da bir abartma değil. Şimdi şöyle yorumlar var. O yorumları size bu en son bugünkü paylaşımlarla ilgili. Vallahi burası Türkiye. Biz normal arkadaşımızı böyle öpmüyoruz demiş. Bir tane e, Barış'ın bayan hayranı. Burası Türkiye, biz normal arkadaşımızı böyle öpmüyoruz demiş. E, bir başka Barış'ın yine bayan hayranı. Survivor'da Barış'a üç dört ay yapmadıklarını bırakmadılar. Şimdi de böyleler. Hayat ne garip demiş. Evet, Barış'ı Survivor'da ezmek için onun arkasından bir sürü laflar çıkardılar. Hırsızlığı da kalmadı çocuğun başka şeylerde. Ve e, Barış'ı kameralar karşısında da her yorum yapmaya çıktıklarında o çalıların arasında yarışmacılar hep e, izleyicilere neredeyse gammazladılar. Survivor'da Barış'a sevgili olmasalar bile herkes saygı duysun. Çok güzeller. Evet, buna katılıyorum. Çok güzeller. Herkesin saygı duyması lazım. Onların seçimi, sevgili olmasalar da olsalar da onların seçimi, herkesin bu iki gencin ne hissettiğine, ne düşündüğüne, ne yaptığına saygı duyması lazım. İkisi de pırıl pırıl insan. Barış kral, e, Nisa da bir prenses. Nisa Çekya gibi çok özgür bir ülkede büyümüş.
Her şeye aşk yazmayın demiş bir e, takipçi. Evet, çok özgür ülkede büyümüş ama e, onun da elbette sınırları vardır. Onun da elbette kriterleri vardır. Her şeye aşk yazmayın demiş. Ben Nisa'nın Çekya'daki sevgilisi olsam bugün ayrılmıştım demiş. Bu yanaktan öpme fotoğraflarını kastediyor herhalde. Bir başkası hemen ona cevap vermiş. Sen acaba Nisa'nın yanına yaklaşabilir misin? Nasıl onun sevgilisi olabileceğini düşünüyorsun? <laughs> Nisa fanları da çok ilginç. Nisa fanları da sevdikleri genç hanıma dokundurmuyorlar. İyi de yapıyorlar. Ee, Nisa Barış bence bence P R da olsa biraz sonra paylaşılacak, eğer bir saat içinde gerçek ortaya çıkacaksa, e, P R da olsa mutlaka aralarında bir ilişki var değerli takipçiler. kırk dört yıllık bir gazeteci olarak söylüyorum bunu. kırk dört yıldır ünlüleri takip eden bir gazeteci olarak söylüyorum. Aralarında mutlaka bir şey var. Mutlaka. Bana fotoğraf makinesini tekrar elime aldırmayın. Bu pandemi günlerinde sokaklara düşüp arabalar takip edip gerçekleri ortaya çıkarttırmayın. Eğer varsa bir şey, kendiniz yavaş yavaş hayranlarınıza açılın. Ama bu gizli kapaklı numaralarda yakışıyor size. Size her şey yakışıyor Barış ve Nisa. Mutlu olun, olur mu? Her türlü mutlu olun. Peki, sevgiler.